Profesör Doktor Orhan Oğuz için ilk tören çarşamba günü Marmara Üniversitesi'nde yapıldı. İkinci tören ise kurucusu olduğu Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nde düzenlendi. Oğuz'un Türk bayrağına sarılı cenazesi tören kıtası eşliğinde Anadolu Üniversitesi Atatürk Kültür Merkezi'ne getirildi. Törene kent protokolü, eğitim camiasından isimler ve ailesi katıldı.
Sadece Anadolu Üniversitesi ile Marmara Üniversitesi değil, Türkiye'deki pek çok üniversitenin kuruluşuna öncülük etmiş, katkı sağlamış, hizmet etmiş ve gönülden hizmet etmiş. Çocukluğumda hep babamı beklerdik. Hep üniversitenin, okulların işleri hep öncelikli gelirdi. Sadece öğrencilerine, okullara değil, elinin erdiği, elinin yettiği, yardımı dokunabilecek herkese yardım etti.
Törenin ardından Oğuz'un cenazesi Odunpazarı Mezarlığı'na defnedildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Oğuz için sosyal medyadan taziye mesajı yayınladı. Bir dönem Milli Eğitim Bakanlığı görevini üstlenen, kurucu rektörü olduğu Marmara Üniversitesi'nden hocam Profesör Doktor Orhan Oğuz Beyefendi'ye Allah'tan rahmet niyaz ediyorum ifadelerini kullandı. Profesör Doktor Orhan Oğuz 1969 yılında Eskişehir Milletvekili olarak meclise girmiş ve Süleyman Demirel kabinesinde Milli Eğitim Bakanlığı yapmıştı. 1971 yılında bakanlık görevi sona eren Oğuz, 77'ye kadar parlamentodaki görevlerini sürdürmüştü.